Pişman. Kırk gün de geçer, kırk yıl da geçer. Bu dünya fani, gün gelir biter. Doğanlar ölür, ölenler doğar. Doğunca başlar, ölünce biter. Evlat acısı yakar ciğeri, yakana söyle nedir ederi? Bu zulme sebep olan bellidir. Yezid'in benzeri birkaç serseri. İçimden geçen destan yazmaktı. Evlat acısı canımı yaktı. Safımı belli etmek niyetim, derdini yazmak boyumu aştı. Neden ağlar ki daha doğarken? İnsana sorun bilmem ki neden. Nefisle şeytan bir olur sarar, kurtulmak mümkün pes etme hemen. Kıblen neresi şaşırma sakın. Azrail sana senden de yakın. Hakka kul ol da kula kul olma. Seni kurtaran kalpte imanın. Sarayda uzun süslü kokona, şaşarım yandaş ahmak aklına. Sana verdiği bir kuru lokma, gemi veriyor kendi oğluna. Kurulan düzen saraya bağlı, düşünceler sığ, sözler ağdalı. Haramla sürmez zulüm düzeni, fetva verene hemen sormalı. Alim misin sen, satılık mısın? Hakka uzaksın, saraya yakın. Harama dalar, bedel ödersin. Tövbe istiğfar senin ilacın. Dön dedim bu yol çıkmaz bir sokak. Karanın adına nasıl dersin ak? Sayende zindan bizlere saray, nasip olmasın harama bakmak. Bu çarkın suyu zehirli kirli, içen ya ahmak ya da bir deli. Öncesi tatlı, sonrası acı. Necip milletim bunu görmeli. Zindanlar kuyu Yusuf'a dardır. Mağarada Nebi sağdığı cardır. Bir böcek bir kuş ordular yener. Sebebi boş ver, nusret yakındır.
Kör olmalısın hem de bir sağır. Görmem diyorsan bedeli ağır. Fetvayı veren alime göre, zalimsen sana beddua haktır. Bir de bakarsın kurulmuş mizan, gaflete dalan hüsranda insan. Eyvah desen de faydası olmaz, son nefesinde pişman da olsan.